Bu leylekleri en az benim aklıma yetti yeteli yani 60 70 80 senedir buradalar. Yalnız bir tane yuva vardı şu anda kilisede. Yalnız şu anda camiye de yaptılar yuva. Ondan sonra 5-6 tane daha yuva yaptı. Bayağı bir çoğalma var yani. Yani gelenleri de uyarıyoruz. Taş maş atmamalar için rica ediyoruz. Yani herhangi bir taş falan da atan yok. Bizim burada gerçekten ya, zaten öyle bir şey olmuş olsa bu hayvanlar gelip buraya da konmaz yani. İlk önce uyarıyoruz. Yani herhangi bir hayvanlara bir şey atıldıklarında diyoruz yani kimse bir şey atmasın, gider şikayet ederiz. Jandarmayla hayvan haklarının nereye sorumlusuysa yani onlara da uyarıyoruz. Şu anda benim bildiğim 6 tane yuva var.
Sanırım Leylekli köy oldu adeta.
Gerçekten leylek bir köy oldu. Yani burada bir taneydi diyorum ya. Yani bu 3-4 senenin içinde bayağı bir çoğalma var. Artık bu sene 6 tane, belki de seneye 10-15 tane olur yani.
Bu durum sizi mutlu ediyor peki?
Tabii tabii, elbette elbette mutluyuz. En azından ismimiz Leylekli Köy olarak geçti yani.
Leyleklerin tanıtımını yap.